Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün menümüzde taze fasulye var. Taze fasulyemizi bahçeden size taze taze koparıp yapacağız. Haydi gidelim. Evet. Fasulyemizi toplamaya başlayalım. Gel göster. Evet. Fasulyemizi topluyoruz. Evet. Maşallah. Şöyle gösterelim size fasulyemizi. Şöyle dal dal taze fasulye bahçemizden dal dal koparıp size yapacağız inşallah. Şöyle hepsini gösterelim. Evet. Koparıp size gösteriyoruz. Şöyle. Evet. Fasulyemizi bize yetecek kadar kopardık. Şu anda yapmaya geçelim. Evet. Bahçemizden fasulyemizi topladık. Bize yetecek kadar. Şu anda size malzeme sayayım. Fasulye var. Domatesimiz var. Yarım kilo yakın. üç tane yeşil biberimiz var. yüz gram kuşbaşı etimiz var. Bir çay bardağı yağımız var. Tuzumuz, sarımsağımız, yarım yemek kaşığından fazla salçamız var. Şu anda evet fasulyemizi temizlemeye başlayalım. Fasulyemizin uçlarını alıyoruz. Büyüklüğüne göre ikiye üçe bölüyoruz. Şu şekilde. Bunu mesela çok büyük. Bunu ikiye bölüyoruz. Böyle uçlarını alıp bölüyoruz yavaş yavaş. Evet. Şimdi biberimizi doğrayacağız. Şu şekilde. Evet, biberimizi doğradık. Tabağımıza alıyoruz. Şu şekilde. Tabağımıza aldık. Bir tane soğanımız var. Soğan isteğe bağlı. Soğanı ister koyun ister koymayın. O size bağlı. Damak zevkinize bağlı. Soğanımızı alalım, doğrayalım. Evet, soğanımızı doğradık. Biberimizi yanına koyuyoruz. Şimdi domateslerimizi soyacağız. Yani yerken rahatsızlık vermesin diye. Şu şekilde yavaş yavaş soyuluyor.
O gene isteğe bağlı. İster soyabilirsiniz, ister soymayabilirsiniz. Ama ben soymayı tercih ediyorum bugünlük size göstermek için. Şu şekilde domatesimizi soyduk. Evet, şu anda size göstermek için şöyle çöpümüzü atalım. Bir tane doğrayalım. Şu şekilde. Evet, domatesimizi doğradık. Biberimizi, soğanımızı doğradık. Etimizi zaten doğramıştı. Şu anda dört baş sarımsağımız var. Şu şekilde şu şekilde küçük küçük doğrarsak yeterli. Bunu da ocak tabağımıza alalım. Sarımsağımızı da şu şekilde. Ondan sonra etimizi tenceremize koyalım. Hemen hemen yüz gram etimiz var. yüz gram etimiz var. bir kiloya yakın domatesimiz var. Yarım kilo gibi yeşil fasulyemiz var. üç tane biber, bir tane soğan, dört baş sarımsak. Evet. Etimizi kavuralım. Etimiz kavruluyor. Evet. Etimiz kavrulmaya başladı. Şimdi yağımızı ilave edeceğiz. Yağımızı ilave ettik. Şöyle çevirelim. Ondan sonra soğanımızı ilave ediyoruz. Soğan biberden önce ilave ediliyor. Ölmesi için. Altını az bir şey açalım. Evet. Şu anda yavaş yavaş pişiyor. Soğanımız kavruluyor. Şimdi biberimizi atalım içine. iki dakika kavurduktan sonra salçamızı, pul biberimizi vereceğiz. Biberimiz, biberimiz kavrulmaya geldi. Şimdi salçamızı vereceğiz. Yarım yemek kaşığı salçamızı verdik. Bir tatlı kaşığı pul biberimizi verdik. Şimdi bu şekilde kavuralım.
Bir yemek kaşığı tuz vereceğiz. Yani iki tatlı kaşığı bir yemek kaşığı geliyor yani. Şöyle. Evet. Videomuzun sonuna geldik. En güzel yerine geldik. Şu anda sizin için tadına bakacağım. Çok güzel görünüyor. Yağ, özü, tanesi, her şey çok güzel. Erimiş resmen. Yumuşacık. Evet. Bugün de videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. İyi seyirler sizlere.